Selamün aleyküm canlarım. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle fırında patates yapacağım. Her zaman sürüyorum. Çocuklar çok seviyor. Şöyle sadece tavuk sosu gibi soslayıp bir güzel fırına süreceğim. Biraz da yanına tavuk eti koyarak. Şimdi ben patatesimi yavaş yavaş soyayım, hazır edeyim canlarım. Görüşürüz. Evet canlarım, şöyle bir kilodan fazla biraz patatesimi bir güzel soydum, yıkadım. Şimdi tepsime aldım. Şöyle yarım yemek kaşığı salça, yarım yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı yoğurt. Sizlere göstereyim. Şöyle kekimiz, tuz, karabiber, kimyon, kırmızı biber. Yoğurdumuzu da aktaralım. Şöyle içerisine. Bunu fırına sürüyorum canlarım. Tavuk soslu o kadar güzel oluyor ki yemeyenin yiyesi gelir. Şimdi şöyle bir çay bardağı kadar yağımızı ekleyelim. Sıvı yağ. Şimdi bunu bunun içerisine şöyle iyice harmanlayalım canlarım. Altına yağlı kağıt koydum. Bazen öyle sade yapıyorum, yapışıyor. Çok kızarttığımız için. Şimdi patatesimi şöyle hazır ettim. Sade patates sürecektim. Ortasına şöyle birazcık kanat koydum. Sizlere göstereyim. Salçasını, baharatını, yağını ekledim. Şimdi su, herkesin evinde bulunan su bardağında bir bardak su ekleyeceğim. Şöyle suyumuzu da ekleyelim. Şimdi bunu fırına süreyim canlarım. Çıtır çıtır pişsin. Sade yapacaktım. Yine de sade de ortasına öyle birkaç tane tavuk koydum. Şöyle tavuğu ayrı bir tepside yapacaktım. Hoşça kalın. Ben bunu fırına süreyim, pişsin. Servisimizi yaparken görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Hoşça kalınız. Her şey gönlünüzce olsun. Şimdi biraz da yanına mercimek çorbası yapmak istedim. Şöyle su bardağında bir bardak mercimeğimi yıkayayım. Daha sonra şöyle biraz havuç, bir tane patates, bir tane de soğan doğrayacağım. Çok güzel oluyor. Şimdi ben onları da güzel güzel doğrayayım, içine ekleyeyim. Suyunu ekleyerek ocağa koyayım, kaynasın.
Şimdi şöyle mercimek çorbamı ocağa koydum. Bir tane de içerisine domates ekliyorum. Şimdi kaynasın. Yavaş yavaş pişsin canlarım. İki kase pirincimi yıkadım. Evet, şimdi mercimek çorbamı şöyle blenderda iyice geçirdim. Burada da yağını, biber, kimyon, karabiber, kırmızı biber ekledim. Telefonumun şarjı bitti, çekemedim. Nanesi. Şimdi bunu mercimek çorbamın içerisine aktaracağım. Burada da pilavımı şöyle yavaş yavaş pişiyor. Sizlere göstereyim. Fırında da patatesim. Canlarım şöyle yemeğimi yaptım. Pirinç pilavımın servisini şöyle tabağa koydum. Salatamız, mercimek çorbası yaptım. Burada turpumuzu doğradık. Turşumuzu da çıkarttık. Şöyle yemeğimizi de tepsiyle ortaya koydum. O kadar güzel oldu ki yemeğinin yiyesi gelir. Şöyle sizlere göstereyim. Şimdi biraz da yanına yoğurt eklerim. Yoğurdu koymayı unutmuşum. Yoğurt da koyalım. İsteyen yoğurt, isteyen kola ne içerse. Şöyle sizlere göstereyim canlarım. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.